Türkiye'de üretilen ayakkabılar Özbekistan'da büyük rağbet görüyor. Özbekistan'a ayakkabı ihracatında Türkiye ikinci sırada yer alıyor.
Özbekistan geçtiğimiz yıl otuz dokuz ülkeden on yedi milyon dolarlık ayakkabı ithal etti. Türkiye'den yapılan ithalatta bu alanda önemli bir paya sahip. Ülkede Türk malı ayakkabılara ilgi yoğun.
Özbekistan'da Türk mallarına büyük ilgi gösteriliyor. Özellikle kıyafet ve ayakkabı sektöründe büyük rağbet gördüğünü söyleyebiliriz. Geçtiğimiz yılın on bir ayında Özbekistan dört milyonu aşkın ayakkabı ithal etti ve bunların bir milyon yüz bini Türkiye'den getirildi.
Türkiye'de üretilen ayakkabılar gerçek deri oldukları için öne çıkıyor. Ayrıca birçok firma ürünlerine bir yıllık garanti veriyor.
Savdo sohasi bilan besh yildan beri shug'ullanaman.
Beş yıldır Türkiye'den ayakkabı ve kıyafet getiriyorum.
Turkiyadan oyoq kiyim, kiyim-kechaklar olib kelamiz.
Türk ayakkabıları her şeyden önce kalitesiyle öne çıkıyor.
Va mana ko'rishingiz mumkin.
Örneğin üstü ve tabanının gerçek deri olması ve işlemesi müşterimizin ilgisini çekiyor.
Oyoq kiyimlarimiz hammasi ustilarimiz кожа dan. Bu taglari ham кожа.
Yılda bin ile iki bin arasında ayakkabı satıyoruz.
Hammasi итальянский качество da.
Dünya ünlü İtalyan markalarının ayakkabıları da Türkiye'de üretiliyor.
Sifatli judayam. Xaridorlarimiz judayam.
Kalite ve tasarım açısından Türk malı ayakkabılar orta ve üst sınıf müşterilere hitap ediyor. Yerli ayakkabı üreticilerinin de birçoğu Türk malı malzemeleri kullanıyor. Ortak şirketler Türkiye'nin tecrübesiyle yerli deriden ayakkabı üretiyor.